Dijital medya uzmanı Doktor Profesör Doktor Ali Murat Kırık hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Aleyna Hanım. Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum sizlere ve değerli Flash Haber TV izleyicilere. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi aslında nereden başlasak bilemiyorum. Discord'a da geleceğim.
Evet.
Nasıl bir uygulamadır? Çünkü pek çok kişi bilmiyor.
Hı hı.
Daha çok gençler kullanıyor ama öncesinde genel bir soruyla başlamak istiyorum.
Doğru.
Sosyal medya özellikle son zamanlarda sizce şiddeti körüklüyor mu? Bir tetikleme etkisi var mı?
Üzülerek söylemek gerekir ki bu sorunuza evet cevabını vermek durumundayım. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi aslına bakarsanız şiddetin merkezi durumuna geldi diyebiliriz Aleyna Hanım ve özellikle sanal çetelerin oluşturulmasından tutun, buradan işte dediğim gibi yasa dışı eylemlerin gerçekleştirilmesi, bu noktada özellikle terör faaliyetlerinin meydana gelmesi sosyal medyayı ciddi manada bir tehdit durumuna getirmeye başladı. Aslında sosyal medya uygulamaları, anlık mesajlaşma uygulamaları iyi bir şekilde kullanıldığında insanlara ciddi fayda sunacak platformlar açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü insanların seslerini duyurabilmesi, fikirlerini aktarabilmesi açısından. Fakat bunu kötü niyetli kullanan kişilerin de olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Şu anda da sizin de ifade ettiğiniz gibi bu tarz suçların tetiklenmesi ya da şiddetin tetiklenmesi bunlar hit uğruna yapılıyor ya da takipçi uğruna yapılıyor. Burada medya etiğini de belki gündeme getirmemiz gerekiyor. Yani düşünün Aleyna Hanım, bir kadın cinayeti meydana geliyor ve bunun üzerinden prim kasmak isteyen hesaplar bir anda ortaya çıkmaya başlıyor. Bu hesaplar mesela X platformunda bakın sansürsüz görüntüler bende diyor mesela Aleyna Hanım. Hatta olayın nasıl yapıldığını bile neredeyse aktarıyor, cümle cümle aktarmış oluyor. Bu aslına bakarsanız bu noktadaki düşüncedeki insanlara da bir fikir, bir yol göstermiş oluyor. Ve insanları buradan yönlendirerek aslında şiddete meyilli hale getirmiş oluyorlar. Elbette ki medya aracılığıyla haber aktarımı, toplumun bilgilendirilmesi söz konusu olacaktır. Düşüncelerin, fikirlerin özgür bir şekilde aktarılması söz konusu olacaktır. Ama bir cinayetin bile nasıl planlandığının anlatılışından tutun efendim, bunun gerçekleştirilmesi, buradaki şiddetin ne noktaya geldi, hatta bunların görüntülerinin paylaşılması kanlar donduruyor, tüyler ürpertiyor. Dolayısıyla da Aleyna Hanım şöyle düşünün, sosyal medyada 13 yaşındaki çocuklar da var, 12 yaşındaki çocuklar da var. Bu görüntüleri izliyorlar ve psikolojik olarak da olumsuz bir şekilde etkilenmiş oluyorlar. Dolayısıyla hani 2 takipçi kazanayım, 3 beğeni alayım, etkileşim kasayım derken aslında onlara çok kötü bir örnek olunmuş oluyor ve bu ortam şiddeti meyleden, şiddeti tetikleyen bir ortam durumuna gelmiş oluyor. Bu tabii toplum sağlığını da, psikolojimizi de, ruh sağlığımızı da olumsuz bir şekilde etkilemiş oluyor. Bununla birlikte efendim Özellikle çocuklara, gençlere kötü örnek de teşkil etmiş oluyor. Bu sosyal medyada gördüğümüz özellikle bazı mecralarda bildiğiniz üzere filtreleme özellikleri söz konusudur. Bu tarz görüntüler yüklendiğinde anında algoritma devreye girer, yapay zeka devreye girer ve bu görüntülerin yayılmasını engeller. Ama bazı platformlarda da tam tersi meydana gelmiş oluyor. Sanki bunlara etkileşim artsın diye özellikle sana özel kısmında bunların var olduğunu görüyoruz. Zaten muhtemelen sizler de X platformuna girdiğinizde bunları açık bir şekilde göreceksiniz. Bu noktada tabii ki sosyal medya mecralarının filtreleme özellikleri son derece önemli. Dünya genelinde baktığımızda aslına bakarsanız belli yasalar var. Almanya'da mesela 2018 yılında kabul edilmiş NetzDG yasası var. 2020 yılında Türkiye'de kabul edilmiş sosyal medya yasası var. Ya da işte dediğim gibi Fransa'da nefret suçlarına yönelik, sosyal medyada nefret suçlarına yönelik belli yasalar söz konusu. Ama tabii Aleyna Hanım, bunu sadece yasalara bağlarsanız bu konuda toplumun bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi konusunu ikinci plana atarsanız bence en büyük sorun buradan meydana gelecektir. Çünkü siz de az önce VTR'de gösterdiniz. Yani Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nın açıklamalarına yer verdiniz, değindiniz. Şu an mesela Discord'un incelendiği ve belki de erişim engeli gelebileceği ifade ediliyor. Şimdi Aleyna Hanım, ben şunu söylemek istiyorum, ifade etmek istiyorum. Sosyal medya mecralarını elbette ki denetimini eleştirebilirsiniz, filtreleme özelliklerini, içerik özelliklerini eleştirebilirsiniz ama biraz da bu mecraları bu hale getiren insan öğesinin ta kendisidir. İnsanın ta kendisidir. Dolayısıyla bugün Discord'a erişim engeli verirsiniz. Yarın zaten bu sanal çeteler kendilerine farklı bir mecrada bulabilirler ve farklı bir mecraya kayabilirler. Dolayısıyla burada bence platformların engellenmesinden ya da erişim engellerinin konuşulmasından ziyade bu olayları ortaya çıkaran sosyal ve toplumsal etmenlerin ne olduğunun araştırılması ve bunların üzerine gidilmesinin ben son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten şu an Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'nın sanal devriyeleri söz konusu. Bunlar işte sosyal medyada, sanal ortamda geziyorlar ama özellikle kapalı gruplarda bence bunların var olması gerekiyor. Zaten bu var olan mevcut olaylar ve birazdan belki konuşacağımız Discord olayında da kapalı gruplar üzerinden gerçekleştirilmiş eylemler söz konusu. Bunlar belli gruplar oldukları için ve bunlar dışarıya erişime kapalı olduklarından dolayı konuştukları, paylaştıkları tabii ki yansımıyor. Yani bir şekilde göremiyoruz. Dolayısıyla bu noktada yapılması gerekenler ya da bu tarz kapalı gruplara ne tarz yaptırımlar uygulanabilir? Ama bunu Türkiye lokalinde düşünmeyin. Tüm dünya genelinde düşünmek lazım. Mesela bu Telegram'ın kurucusu mesela Durov, Fransa'da bildiğiniz üzere gözaltına alınmıştı ve şu an orada belli yaptırımlar uygulandı ve kefaret verilerek bırakıldı. 15 gün içerisinde de sürekli imza atmak durumunda kalacak her 15 günde. Orada ne oldu? Telegram şu an mesela telefon bilgilerini, yani şüpheli olan kişilerin ya da suç işlediği tespit edilen, sabit olan kişilerin IP bilgilerini, telefon bilgilerini ve kullanıcı isimlerini vermiş olacak. Belki anlık mesajlaşma uygulamaları, WhatsApp, Telegram hani depolamadığını iddia ediyor, biz mesajları ya da görüntüleri veremeyiz diyorlar ya. Ama en azından bu noktaya bile olayın gelmesi, hani IP bilgilerinin, yani fiziksel bilgilerinin verilmesi, bununla birlikte konum bilgilerinin sunulması, telefon bilgilerinin sunulması bile bence bu konuda dünya genelinde yapılacak bir mücadeleyle çok başarılı sonuçlara ulaşabileceğimizi gösteriyor.
Hı hı.
Discord'dan biraz da bahsedeyim. 2015 yılında Aleyna Hanım kurulan bir platform, Amerikan menşeli bir platform.
Hı hı.
Şu an dünya genelinde 300 milyon kullanıcı sayısına sahip bir platformdan bahsediyoruz. Skype benzeri, zaten Skype'a tepki olarak doğduğu ifade edilen bir platformdan bahsediyoruz.
Hı hı.
9 yıllık bir mazisi var, geçmişi var. Pandemi dönemiyle çok fazla insanlar tanışmaya başladı. Kullanım yaş sıklığına baktığımızda özellikle çocukların ve gençlerin çok yoğun şekilde kullandığını görüyoruz. Yani 12 ila 18 yaş aralığı özellikle üyelerin %90'ını oluşturuyor. Bu neden kaynaklı? Tabii ki aileler artık yavaş yavaş Facebook, Instagram, X gibi platformlara biliyorsunuz erişmeye başladılar.
Evet.
Gençler bir şekilde ailelerden kopup daha rahat, işte daha özgür bir ortam arıyorlar. Bunun için de Discord seçildi. Discord aslına bakarsanız ilk çıktığı dönemlerde insanların bir araya gelip işte sunucu oluşturup, grup yöneticisinin sunucu oluşturup, bunun altına kanallar oluşturup, görüntülü, sesli ve yazılı mesajlaşma gerçekleştirdikleri bir platformdu aslına bakarsanız. Ama daha sonra bu sanal çete mevzusu devreye girmeye başladı. Buradaki güvenlik açıklarından, filtreleme açıklarından faydalanan siber dolandırıcılar, siber korsanlar ya da yasa dışı işlemleri gerçekleştiren kişiler bu ağlara, bu platforma dadanmaya başladılar. Burada platformu şöyle eleştirebiliriz. Biliyorsunuz belli ifşa görüntüleri de buradan çıkıyor. Ya da tehdit edildiğine dair, şantaja uğradığına dair kızların bu konuda açıklamaları biliyorsunuz söz konusu olmaya başlıyor. Bunlar nasıl meydana geliyor? Yani Discord'da onların sürükleniş tarzı nasıl oluyor?
Hı hı.
12-13 yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz. Ne söylenirse yapabilecek, herhangi bir korku ve panik oluşturduğunuzda her dediğinizi yapabilecek yaştaki çocuklardan bahsediyoruz. Özellikle aileleriyle çok ciddi manada korkuttuklarını görüyoruz. Kişisel verilere, bilgilere erişerek işte diyor ki senin annenin ismi bu, babanın ismi bu, şurada oturuyorsun, şu okula gidiyorsun, şurada yaşıyorsun. Bizim dediklerimizi yapmazsan ailene zarar vereceğiz, anne babanı öldüreceğiz diyorlar. Ve daha sonra casus yazılımlar aracılığıyla telefonlarına, bilgisayarlarına sızıyorlar. Kişisel verilerini, bilgilerini ele geçiriyorlar ve üzülerek söylemek gerekir ki o Discord'un, yani o sanal çetenin bir parçası durumuna getiriyorlar. Çocuklar bundan kurtulmak istiyor ama aileleriyle paylaştıklarında eldeki görüntüleri, işte içerikleri sunacaklarını, herkesle, toplumla paylaşacaklarını ifade ediyorlar. Bundan dolayı da çocuklar bir korku içerisine giriyor. Bundan sonraki süreçte Başka insanları getir, kendini kurtar noktasına geliyor. Bu sefer o pedofiliye, tehdide, şantaja uğrayan, ne bileyim kendine zarar veren, elini kesen, kolunu kesen, belli görseller oluşturan, belli elbiseler giyinerek işte paylaşımlar yapan ya da müstehcen fotoğraflar gönderen genç kızlar ya da erkekler bundan sonraki süreçte başkalarını da bu tuzağın içerisine çekmiş oluyorlar. Yani o bataklığa niye başkalarını çekiyorlar? Kendilerini kurtarmak için bunu gerçekleştiriyorlar. Ve özellikle baktığımızda aile içi iletişimin zayıf olduğu noktalarda bunların gerçekleştiğini görüyoruz. Çünkü Aleyna Hanım, aile içi iletişim olsa çocuk şantaja, tehdide uğradığında ya da böyle bir olaya maruz kaldığında ailesiyle doğrudan iletişime geçecek. Anne babasıyla doğrudan iletişime geçecek. Ama günümüzde biliyorsunuz ailede çok ciddi bir yozlaşma var.
Evet.
Toplumda çok ciddi bir yozlaşma söz konusu olmaya başladı. Sanal ağlarda mutluluk arayan, sanal ağlarda sevgi arayan çocukların, gençlerin olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Akşam ailelerin hiçbir şekilde birbiriyle görüşmediği, anlık mesajlaşma uygulamalarından iletişim kurduğu bir ortamdayız. Şimdi dikkat ederseniz aile bozulursa toplum bozulur. Toplum bozulursa ülke bozulur. Ülke bozulursa dünya bozulur. Şu an tam da o noktadayız. Kültürel olarak, ahlaki olarak ciddi bir yozlaşma ve ciddi bir çürüme olduğunu altını çizmemiz gerekir. Bu olaylar da aslına bakarsanız tam da bunların yansıması, yani sosyolojik bir vaka aslına bakarsanız. Burada hep Discord özelinde konuşuyoruz ama Discord'a erişim engeli gelecek.
Tabii ki. Hı hı.
Yarın başka bir platform çıkacak ve başka bir platform üzerinden bunları konuşmaya başlayacağız.
Evet.
Bataklığı kurutmamız lazım. Sinekleri öldürebiliriz ama bataklığı kuruttuğumuz zaman artık o sinekler bir daha ortaya çıkmayacaktır. Dolayısıyla bizlere düşen topyekün bir seferberliktir. Yani devletin resmi kurum kuruluşları, BTK, Ulaştırma Altyapı Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı. Milli Eğitim Bakanlığı şu an yeni müfredat çalışmalarını yapıyor. Niye dijital okuryazarlık dersi konmuyor? Bu ders konulabilir, bu ders konulabilir.
Hı hı.
İletişim Fakültesi mezunları tarafından okutulabilir. Çocuklara özellikle daha küçük yaşlarda siz doğru bir şekilde bilinçlendirmeyi sağlarsanız, belediyeler mesela birçok noktada bütçe ayırıyorlar belli noktalara. Ailelere, ebeveynlere bu konuda bilgilendirici seminerler düzenlenebilir Aleyna Hanım. Bunlar yapılabilir. Sizler aracılığıyla sürekli bunları gündeme getiriyoruz. Flash Haber TV aracılığıyla sürekli kimi zaman sizlerin yayınınızda olsun, Handan Hanım'ın yayınlarında olsun bunları aktarmaya çalışıyoruz. İnşallah bunlara biraz kulak verilir ve bundan sonraki süreçte inanın benim derdim şu görüş bu görüş değil.
Hı hı.
Bu toplumda hepimiz yaşıyoruz Aleyna Hanım. Her görüşten insan, her fikirden insan, her ideolojiden insan yaşıyor. Ve dolayısıyla bizim bir ülkemiz var ve bu ülkemizin iyiliği için çalışmak durumundayız. Bu noktada gençlerimizi, çocuklarımızı, kadınlarımızı, erkeklerimizi toplumun her noktasından, her kesiminden, gencinden yaşlısına hepsini korumak zorundayız. Dolayısıyla efendim denetimin şart olduğunun altını çizmemiz gerekir. Ama Aleyna Hanım, iletişim kurmadığımız takdirde, bunu hep aile içi iletişime bağladık ama empati kurmak bu konuda, İş arkadaşlığından tutun, okul arkadaşlığına kadar empati kurmak çok önemli.
Hı hı.
Çünkü mesela siber ortamda siber zorbalığı görüyorsunuz. Fiziksel ortamda da akran zorbalığını görüyorsunuz okullarda. Çocuklar bunları çekiyorlar, kamerayla kayıt altına alıyorlar. Kamerayla kayıt altına aldıkları yetmiyor. Bir de bunları sosyal medya üzerinden paylaşarak etkileşim almak, takipçi kazanmak ve fenomen olma arzusuna giriyorlar. Yani Aleyna Hanım, gördüğümüz, geldiğimiz nokta hakikaten çok üzücü. Ülke adına çok üzücü. Bunun çözümü için yapılması gerekenler iktidarından muhalefetine hepsinin bir araya gelmesi gerekiyor. Bu konuda yasa tasarılarının oluşturulması gerekiyor. Ailenin tekrardan eski haline getirilmesi gerekiyor. Hani diğer bir ifadeyle fabrika ayarlarına dönüştürülmesi gerekiyor. Aile içi iletişimin kuvvetlendirilmesi gerekiyor. Çocukla empati kurulması gerekiyor. Çocukla özdeşleşme gerekiyor. Çocuğun telefonu eline alacak aile ve bakacak hangi uygulamalara girmiş, nelerle konuşmuş, kimlerle konuşmuş, nerelere erişmiş.
Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz ailenin elinde telefon, annenin elinde telefon, baba ayrı bir telefonla, anne ayrı bir telefon. Ne oluyor Aleyna Hanım? Aile yapısı ciddi bir erozyona uğramış oluyor. Aile uğrayınca toplum uğramış oluyor. Hani bir yayın vardı hatırlarsanız, bir hanımefendinin görüşü vardı. Ekonomiyi diyor düzeltebilirsiniz ama burada sosyal çürümeyi düzeltme şansınız yok diyordu.
Evet, evet.
Sosyal çürüme aileden başlıyor. Çünkü toplumun en küçük yapı taşı aile. Aileyle birlikte toplum oluşmuş oluyor. Sizin çocuğunuzu iyi bir şekilde yetiştirmeniz lazım ki daha sonraki süreçte bilinçli nesiller yetişsin. Zaten bu noktada bilinçli nesiller yetiştirmek önce aileye, ilk eğitim ailede başlar. Sonra tabii ki okullara ve oradan da tabii ki bizlere geliyor, üniversitelere geliyor. Yani dipten nasıl geliyorsa yukarıya o şekilde çıkıyor kıymetli Aleyna Hanım. O yüzden nacizane benim değerli izleyicilerimize, annelerimize, babalarımıza önerim.
Hı hı.
Ya ne oynuyorsun? Beraber oynayalım.
Hı hı.
Kimle yazışıyorsun? Beraber yapalım. Zaten Aleyna Hanım, ailesiyle iletişime açık olan bir birey, bir genç, bir çocuk her şeyini anlatacaktır. Özelini bile bahsedecektir. Olayları, yaşadıklarını anlatacaktır. Ama eğer şu noktaya geldiyse, telefonunu ver bir bakayım, kimle konuşuyorsun bir bakayım.
Hı hı.
Çocuk vermek istemiyorsa mutlaka bunun arkasında bir şey vardır. Yani ailesiyle paylaşmak istemediği, ebeveyninin görmesini istemediği bir olay vardır. Onlara sıcak, samimi yaklaşalım, şefkatli bir şekilde yaklaşalım. Zaten şefkatli ve samimi bir yaklaşım tarzıyla birlikte o da sizinle iletişim kanallarını açık hale getirecektir. Ama siz sürekli o yasak, onu yapma, bunu etme deyip kendiniz bir de yaparsanız, ki biliyorsunuz aile rol model olmalıdır ki yapılan en büyük hatalardan biri o şu an. Mesela zararlı bir alışkanlığı var.
Annesi babası diyor ki sen kullanma ya da sen buna girme, sen bu mecrada yer alma.
Hı hı.
Ama Aleyna Hanım kendisi yapıyor baktığınızda. Dolayısıyla bunların hepsini topyekün bir şekilde ben değerlendirmemizin çok önemli olduğunu açıkçası düşünüyorum ve aileden başlayarak bütün silsile içerisinde devletin kurum ve kuruluşları, efendim bununla birlikte bakanlıklar, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Sosyal Politikalar Bakanlığı mesela onlara da bence çok ciddi görev ve sorumluluklar düşüyor. Bu konuda çalıştaylar yapılması gerekiyor. Çalıştayların metinlerinin kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. Bunların kapalı kapılar ardında yapılmaması gerekiyor. Herkesin bunu öğrenmesi, duyması gerekiyor.
Hı hı.
Müfredatta değişiklik şart ve elzemdir. Dijital okuryazarlık dersi konulması gerekiyor. Bakın Aleyna Hanım, konuştuğumuz bütün konularda hep aynı konuya geliyoruz. Hep eğitim, eğitim, eğitim diyoruz.
Hı hı. Evet.
Dijital okuryazarlık eğitimi olmadığı müddetçe çok üzgünüm, üzgün olarak söylüyorum. Bu tarz vakaları, bu tarz olayları çok görürüz. İstismar görürüz, şantaj görürüz, şiddet görürüz, pedofili görürüz, kara para aklama görürüz. Yani bunların hepsi üzülerek söylemek gerekir ki şu an yaşadığımız olaylar, bunları bertaraf edemeyiz ya da hasır altı edemeyiz. Bunlar çünkü aleni bu sorunların üstüne gitmek, sorunların çözümü için bir daha söylüyorum, topyekün devletinden vatandaşına herkesin bir arada mücadele etmesi çok önemli. Ama medyaya da ben bence ayrı bir nokta ayırmak istiyorum.
Hı hı.
Medya günümüzde dördüncü bir güç, dördüncü bir kuvvet durumundadır. Bu konular ne kadar fazla gündeme gelirse, sizler ne kadar fazla bu konuları gündeme getirirseniz bu sorunların çözümü o kadar hızlı olacaktır. Dolayısıyla A'sını kapatırsınız B çıkar, B'sini kapatırsınız C çıkar.
Evet.
Yasaklamanın asla çözüm olmadığını düşünüyorum. Denetimin, sıkı bir denetimin kendi adıma şart olduğunu düşünenlerdenim. Çünkü dediğim gibi efendim bir daha söylüyorum, bunlar gibi çok fazla mecra var. Şimdi adını anmayacağım ya da reklama girebilecek ya da çocukları bu mecralara sevk edecek belli platformlar var.
Hı hı.
Ne olacak Aleyna Hanım? Discord'u kapattınız. Bundan sonra başkası çıkacak. Bu asla çözüm olmadı. Yani şu ana kadar ben en azından bir yasağın çözüm getirdiğini görmedim. Tam tersi ilgiyi arttırdığını söyleyebilirim. Özellikle çocuklar, ergenler ve gençler açısından.
Şunu da söyleyebiliriz. Sadece hükümetin yaptığı yasaklamalar değil. Örneğin ebeveynler de çocuklarına bazı şeyleri, bazı uygulamaları yasaklıyor. Ancak akran zorbalığından da bahsettiniz.
Hı hı.
Çocuğun arkadaşlarının öyle bir yasağı yok.
Hı hı.
Onlar maruz kalıyor. Bu sefer bir farklılık oluşuyor.
Tabii.
Sen niye yoksun? Sen niye Discord'da yoksun? Sen niye şöyle yapmıyorsun? Yani aslında evet uygulamayı kullanmıyor çocuk ancak yine akranlarından maruz kalıyor. Öyle bir durum da var.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Bakın geçen bir konu geldi, konuştuk. Diyor ki Aleyna Hanım, ben diyor çocuğuma tuşlu telefon vereceğim diyor. Bu çözüm mü Aleyna Hanım? Günümüzde bu çözüm olabilir mi? Arkadaşlarının hepsinde son model, son marka telefonları görecek. Bunlara özenecek. Çünkü o yaştaki çocukları siz de takdir edersiniz ki İşte taklit yoluyla öğrenme işlemine giriyor, etrafından etkileniyor, arkadaşlarından etkileniyor, kendini kabul ettirme, gruplara girme ve sosyal olarak kabul görme arzusu içerisinde. Şimdi dolayısıyla siz bunu kullanma, bunu etme, sana bu telefonu vermeyeceğim, bunun yerine bunu kullanacaksın dediğin an zaten kendinden soğutmuş oluyorsun. Empati kurup aslında onunla bir arkadaş gibi olman gerekiyor ki bir şekilde sana o kapalı kapılarını açsın. Çünkü siz bunu açtırmadığınız müddetçe daha bu tarz olayları çok görmeye başlayacağız ve devam edeceğiz. Dolayısıyla burada hani sadece Aleyna Onbaşı ya da Ali Murat Kırık'ın bireysel olarak çocuğuna ya da aile fertlerine uygulayacağı denetim yeterli değildir. Bunun dediğim gibi ortak paydada buluşturacak düzeye gelmesi son derece önemli. Bireysel olarak baktığınızda bireysel olarak bu sorunları çözemez. Ya da devlet denetliyor kardeşim, ben zaten hani ebeveyn olarak bir şey yapamam demek de doğru değil. Akşam bir telefonunu al. Hangi mecralara girmiş bak. Ekran kullanım sürelerinden görebiliyorsunuz. Hangi uygulamaya ne kadar zaman ayırmış. Hangi sitelerde ne kadar zaman ayırmış. Hangi uygulamalara girmiş. Aleyna Hanım, çağımız dijital çağ, internet çağı. Bugün Discord nedir? Hadi bilmeyen ailelerimiz olabilir. Bugün Google'a bile Discord nedir diye yazsa en azından bu konuyla ilgili bilgi sahibi olabilir. Ya da farklı uygulamalar, telefonuna kurmuş olduğu farklı uygulamalar nedir diye sorduğunda bu uygulamaların 3 aşağı 5 yukarı ne olduğuna yönelik bilgilere erişebilir. Çağımız dijital bilgi çağı. Dolayısıyla ben bunu doğru bulmuyorum. Sizin de ifade ettiğiniz gibi, aktardığınız gibi, yani burada bir ailenin yapacağı ya da iki ailenin yapacağı bir şey değil efendim. Burada tamamen toplu bir bilincin oluşması gerek. Bu toplu bilincin oluşması da dediğim gibi bu konuda devletin kurum ve kuruluşlarına düşüyor. Yani burada ben sadece var olan durumu, vakayı anlatabilirim, analizini yapabilirim, çözüm önerileri sunabilirim. Bu çözüm önerilerini uygulayacak mevki makamlar bellidir. Ama bizler aktarırız. Gerekli noktada uyarılarımızı yaparız. Çünkü dediğim gibi medyanın temel işlevlerinden biri biliyorsunuz bilgilendirme, eğitme ve kamuoyu oluşturmadır. Şu an zaten Aleyna Hanım, ben bunun oluştuğunu görüyorum. Şu an bu konuyla ilgili kamuoyu oluştuğunu görüyorum. Ama dediğim gibi bu incelemenin gerçekleştirilmesi, yani şöyle düşünün, eğer denetim platformu, denetim mekanizmaları açısından bir eksiklik varsa da tabii ki ilgili sosyal medya mecralarıyla 2020 yılındaki yasaya göre zaten ofis açma ve temsilci bulundurma zorunluluğu vardı biliyorsunuz. Günlük erişimi 1 milyondan fazla olan. Yani şu an zaten dünya da bunun farkında, açıkçasını söylemek gerekirse. O zaman ne yapacağız? Biz dijital bilinci çocuklarımızı aşılayacağız ama bununla birlikte devletin yetkili kurum ve kuruluşları da bu mecraları denetleyerek bu mecralardaki eksiklerin giderilmesi, çocukların pedofiliden, istismardan, şantajdan korunması adına neler yapılması gerektiğini bu noktada değerlendirmek zorunda. Zaten aslına bakarsanız Discord'da 13-17 yaş arasında kısıtlı bir mod söz konusudur.
Dolayısıyla burada açıklar nedir? Çocuğun yaşını büyüterek buraya erişim sağlamasıdır.
Hı hı.
18 yaşının üstünden göstererek erişim sağlamasıdır. Şimdi dolayısıyla ne yapacağız? Yine eğitime geliyoruz kıymetli insan. Yani eğitim konusuna geliyoruz. Sizin çocuklara o bilinci aşılamanız, vermeniz lazım. Ama o bilinci aşılamanız için kendinizde de o bilincin olması lazım. Dijital okuryazar olmak, dijital farkındalığınızı arttırmanız gerekiyor. O yüzden efendim yani okumak, eğitim bu noktada son derece önemli. Bunların aktarılması son derece önemli. Medya gündemine gelmesi son derece önemli. Bunların konuşulması önemli. Aksi takdirde suni bir gündem oluşuyor. Bu olaylar konuşuluyor.
Hı hı.
Bir ay önce Eskişehir'de yaşanan bir olayı konuşmuştuk. Bir çocuğun dediğim gibi bıçak siparişi edip aynı sanki bir oyun karakterine bürünüp etrafına Eskişehir'de bıçak salladığı bir olay vardı hatırlarsanız.
Evet. Hı hı.
Bu olayın bir benzerinde şu an burada görmeye başladık. Belki 2 hafta sonra, 3 hafta sonra farklı olaylar yaşamaya başlayacağız. Hani ilk sözünüze geliyoruz. Şiddet, sosyal medya ya da dijital platformlar, oyunlar şiddeti tetikliyor mu noktasında evet, açıkçası söylemek gerekirse Aleyna Hanım bu noktada olacak. Dolayısıyla da hangi oyunu oynuyor çocuk, bu şiddet içerikli mi, yaş sınırlaması var mı? Bunu devlet ne yapabilir? Tabii ki sizin de ifade ettiğiniz gibi aile bu konuda sorumluluk üstlenmiş olacak. Ne oynuyor, bu oyunda kimlerle konuşuyor, kimlerle görüşüyor, kimlerle yazışıyor? Yanına gelip bakacak gerekirse, ilgi göstermeksizin yapılan bu eylemler, üzülerek söylemek gerekir ki çocukları suçun merkezine atmış olur ve üzülerek söylemek gerekir ki daha sonra çocuklar da bu suçun bir parçası olur. Zaten psikolojisi bozuk olarak yetişmiş bir çocuk topluma da faydalı olamaz, kendine de faydalı olamaz. Daha sonra gelecekte göreceğimiz çok ciddi vakalar ya da çok ciddi depresyonlar geçirebilmesine sebebiyet verebilecek türde vakalar geçirebilir. O yüzden aman dikkat diyelim Aleyna Hanım.
Hı hı.
Hani arkadaşlarımız metni de yazmış KJ'de de yasaklama mı denetim mi? Ben kendi adıma hem devlet denetimi hem de ebeveyn denetiminin son derece önemli olduğu, platformların da ebeveyn denetimlerini çok daha aktif hale getirilecek noktada önlemler almaları gerektiğini düşünüyorum kendi adıma.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Yine çok aydınlatıcı, bilgilendirici bir yayın oldu. Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum Aleyna Hanımcığım. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Esen kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.